Merhabalar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Traversal serimizin 96. dersiyle beraberiz. Şimdi bu dersimizde çoklu dil desteği eklemeyi deniyor olacağız. Şimdi bunu Member Profile üzerinde herhalde çalıştırabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle Visual Studio'ya döndüm. Visual Studio'ya döndükten sonra bizim çoklu dil desteğini buraya ekleyeceğim. Member Profile Index. Peki bunlar nasıl geliyor? Bunlar da yine member içerisine geliyor. Tamam, biz de member içerisinde çalışalım. Şöyle yapalım. Şimdi şunları kapattım. Area'ya geldim. Area'da member'a geldim. Member içerisinde controller'ıma geldim. Sağ tuş ekle. Yeni bir controller ekleyelim. Şimdi bu controller'ım MVC controller olacak. İsmi information olsun. Yani bilgi controller'ı gibi düşünebilirsiniz. Information controller dedim. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra burası geldi. Şimdi buranın ilk önce area'sını tanımlayalım. Area olarak sen diyeceğim. Çift tırnak içerisinde member'dan geliyor olacaksın. Güzel. Ardından index view'ine sağ tuşa tıklıyorum. Burada add view diyeceğim şöyle. Add view, razor view dedim. Daha sonra bir layout kullanacağım. Hangi layout'u? Member layout kullanacağım. Ama new member layout muydu? Burada biz sanki bunu değiştirmiştik. Hemen bir bakayım örnek. Mesela last destinations ya da profile sayfasına gidelim. Profile indeksine bir gidelim bakalım. Nasıl geliyor? Beraber görelim. Go to view. Member layout. Tamam, direkt shared'daki member layout'tan geliyormuş. O zaman biz de şöyle sağ tuş add view, razor view 3 noktaya tıkladım. Member layout'u seçtim. Ekle butonuna tıkladım. Ve burası bizi karşılasın. Şimdi buranın açılmasını bekliyorum. Açılsın bu kısım. Şöyle gelsin. Şimdi burası geldi. Buraya merhaba dünya üye paneli yazdım mesela. Ardından uygulamayı buranın üzerinden ayağa kaldırmayı deneyelim şöyle. Sağ tuş tarayıcı üzerine göster dedim. Göster dedikten sonra şimdi burada yazı gelmedi. Geldi ama muhtemelen aşağıda bir yerde kaldı ya da işte bir şeyin altında kaldı diye düşünüyorum. Şimdi bizim burada örneğin rezervasyonlarda onay bekleyen rezervasyonların olduğu kısımdaki gibi bir içerik alabiliriz. Mesela şöyle yapalım. Views'e gelelim burada. Views'te yer alan, Reservation'da yer alan işte ne diyelim, My Approval Reservation. Mesela burayı şöyle olduğu gibi kopyaladım. Bu kopyaladığım değeri geldim. Şöyle şuraya silemedim şurayı. Yapıştırdım. Tamam, güzel. Şimdi burada bizim bir tabloya ihtiyacımız yok. Yani şu div class table responsive yapısını sildim. Buna ihtiyacımız yok. Onay bekleyen rezervasyon, yani sadece burada bir çıktıyı görelim. Bir bakalım o çıktı bizi karşılıyor mu? Beraber kontrol sağlayalım. Şimdi karşıladı. Güzel. Şimdi onay bekleyen rezervasyonlar ifadesi yerine çoklu dil desteği diyelim. Çoklu dil desteği. Şimdi burada mesela işte şunu sildim. Buraya metin gelecek. Metin Metin yazsın. Tamam, sadece metin yazsın. Buraya biz metni gönderiyor olacağız. Şimdi kayıtta bir sorun var mı? Yok. Şimdi sıradaki aşama şu. Bunları kapatıyorum. Startup CS tarafına geldim. Şimdi Startup tarafında bir konfigürasyon yapacağım. Konfigürasyon şu şekilde başlayacak arkadaşlar. Şöyle geldim şurada. Nereye mesela? Add MVC'nin olduğu kısımda şuraya gelebilirim. Services, hatta bir alta inelim şunun üstüne. Geldim. Services nokta add localization diye bir metot var. Localization ve globalization diye geçiyor bu yapı. Opt eşittir büyüktür. Süslü parantezimi açtım. Alta indim. Opt nokta resource path. Resource path dediği kısım lokalleştirme işleminde, yani dil desteğinin eklenmesi kısmında bu ilgili dil resource dosyaları var. Bu resource dosyalarını nerede arayacak? Sen diyeceğim bunları eşittir çift tırnak içerisinde resources resource ismindeki klasörün içinde ara. Şimdi o zaman benim böyle bir klasör eklemem gerekiyor. Şu ismi geldim kopyaladım. Kopyaladıktan sonra traversal'a sağ tuşa tıkladım. Ekle diyorum buradan. Ekle kısmında bir klasör ekleyeceğim. Klasörümün ismi resource olsun. Güzel. Burayı vermiş olduk. Ardından şimdi aşağıda şurada service add MVC var ya, bunun yanına geldim. Services add MVC'den sonra nokta add view localization isminde bir tane metot var. Localization'ı ekledikten sonra bunun içerisinde diyeceğim ki language, şu bakın language view location expander format isminde bir tane komut, hatta şunu suffix önekle beraber şöyle alalım. Lokalleştirmede kullanılacak bir ifade bu. Şuradaki namespace'i gelip siliyorum. Namespace sildikten sonra burada bana hata dönecek. Kontrol nokta deyip namespace'i yukarı eklemesini sağladım. Güzel. Suffix ifadesinden sonra nokta add data annotations isminde bir metodum daha var. Data annotations'la beraber artık localization işleminin bu kısmında ilgili konfigürasyonumu geçmiş oldum. Güzel. Bu kadar services tarafı. Şimdi resource üzerinde arayacak. Güzel. Bitti mi? Bitmedi tabi. Bunun bir de aşağıda çağrılması gerekiyor. Aşağıda çağrılması işleminde de şöyle. Esas olay zaten burada başlıyor. Mesela şurada authorization'ın hemen altına indim. Buraya diyorum ki var. Supported cultures, yani desteklenen diller gibi düşünebilirsiniz. Mesela şunu beraber bir çevirelim. Şuraya geldim, yapıştırdım. Bakın İngilizceden Türkçe'ye çevir dedim. Akşam şöyle desteklenen kültürler, yani desteklenen diller gibi düşünebilirsiniz. Supported cultures eşittir new. New dedikten sonra köşeli parantezimi açtım. Ben burada bir dizi oluşturacağım. Süslü parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde. Şimdi bakın burası önemli. Burada bu uygulamanın içerisinde desteklenen dillerin neyini mesela bir etiketini, etiket gibi düşünün bunu, bir suffix gibi düşünün, bir önek gibi düşünün. Bunları burada geçiyor olacağım. Örneğin işte İngilizce, Fransızca, İspanyolca, ondan sonra Yunanca, mesela Greece olsun.
Sonra bir de Türkçe olsun mesela. Türkçe dedim. Noktalı virgülümü koydum. Bizim uygulamamız bir de Almanca olsun mesela, virgül Deutschland. DE 6 tane dil desteği olduğunu varsayalım. Sonra altına indim. Var Localization Options diye bir tane değişken tanımlıyorum. Localization Options. Şimdi Localization Options değişkeni ile beraber sen diyeceğim yeni bir Localization Options isteği oluştur. New Request Localization Options. Ardından bunu yazdıktan sonra nokta nokta dedikten sonra set default culture. Set default culture metoduyla beraber benim burada vermek istediğim şey şu. Uygulamada ilgili sayfa ayağa kalktığı zaman, yani işte dil desteğinin bulunduğu sayfa hangisi ise o sayfa ayağa kalktığında default olarak hangi dille beraber ayağa kalksın? Diyorum ki supported cultures'ın köşeli parantez içerisinde indeks değeri işte kaç olsun mesela 0, 1, 2, 3, 4. 4 yani Türkçe olarak bizi karşılasın. Ama ben başka diller seçtiğimde de onlar bizi karşılıyorsun. Nokta, nokta dedikten sonra add supported cultures, supported cultures'ın bunun backend tarafına şunu ekle. Aynı zamanda bunu bir de UI içinde ekleyeceğim. Şöyle supported cultures UI, buraya da aynı şekilde ilgili değişkeni göndermiş oldum. Güzel. Noktalı virgülümü koydum. Sonra alta indim. Alta indikten sonra app nokta use request localization diye bir metot var. Request localization'a da localization options'ı göndermiş oldum. Yani şunu kullanıyor olacak. Böylece konfigürasyonlarımı bu tarafta tamamlamış oldum. Şimdi biz ne dedik? Bir tane resource klasörümüz var dedik. Bu resource klasörünün içerisine dil desteğinin olduğu dizinin aynısını yazmam gerekiyor. Ama <laughs> biz burada tabii şeyle beraber kullandık. Area ile beraber kullandık. Şöyle yapalım. Bir area'dan çıkaracağım müsaadenizle bunu. Area içerisinde olmasın. İlk önce sadece ana dizinden bir gidelim bu dil desteğine. Şuraya iyi, pardon, yeni bir klasör değil. Information Controller var ya, bunu şöyle kopyalayalım. Bunu buradan bir çıkaralım. Member'dan çıkaracağım. Bir dakika. Bunu ana dizinin içine alacağım. Şöyle Information Controller'ı geldim. Buradan sildim. Aynı dizin bir de Member'ın views'inde vardır tabi bu. Şöyle şuradan information'ı sildim. Tamam. Şimdi ana dizinin içerisine alacağım. Yani ana controller'ın içine alalım ki yol kısmında bir problem yaşamayalım. Şöyle controller'a geldim. Ekle yeni bir controller dedim. Ardından MVC controller ve buraya bunu yapıştırdım. Nokta CS dedim. Information controller'ımız gelmiş oldu. Şimdi buradaki indeksten tekrar bir view oluşturalım. Artık area dememe gerek kalmadı. Add view, razor view dedim. Yine bizim member layout'umuz seçili olsun. Sadece yukarıdaki dizin bizim istediğimiz formatta bizi karşılıyor olacak. Şimdi burası bir gelsin. Burası geldikten sonra Gerçi şey de silindi de neyse, tekrar yazarız. Bu tablo yapısı vardı ya. Yani şurası silindi. Onu da hemen şöyle ekleyelim. Member'daki My Approval Reservation kısmını geldim, kopyaladım. Bunu şöyle şuraya yapıştırdım. Ardından şu div class table responsive ifadesini geldim, sildim. Tamam. Şurayı da gelip çoklu dil desteği olarak değiştirelim. Çoklu dil desteği. Şimdi buraya kadar bir problem yok. Sıradaki aşama şöyle. Bizim burada oluşturmuş olduğumuz bir tane resource klasörümüz vardı. Bakın, bu resource klasörü içerisine sağ tuşa tıklıyorum. Şöyle sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir klasör ekleyeceğim. Klasörün ismi Views olacak. Views'in içerisine bir klasör daha ekleyeceğim. Bu klasör bizim dil desteği ekleyeceğimiz sayfanın controller'ıyla aynı isimde olmalı. Yani şöyle sağ tuş ekle, yeni bir controller, ismi ne olacak? İsmi information olacak. Information isminde ben buraya bir klasör daha eklemiş oldum. Şimdi esas olay zaten buradan itibaren başlıyor. Sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir item ekleyeceğim. Yeni bir item dedikten sonra şuraya gelip res yazdığınız zaman size resource file karşılıyor olacak. Ben gelip buna bir isim veriyorum. Diyorum ki sen index içerisinde yer alan nokta index içerisindeki mesela İngilizce ifadeler olacaksın. Index nokta nresx demiş oldum. Şimdi bakın, benim karşıma şöyle bir sayfa çıktı. Bu sayfa içerisinde 3 tane sütun var. Bu sütunlar içerisinde bize ilk ikisi gerekiyor. Comment kısmına şu anda ihtiyacım yok. Name ve value gerekiyor. Şimdi name ve value ile beraber aslında yapmak istediğimiz şey şu. Bizim olayımız neydi? Default olarak startup'a baktığımız zaman biz dedik ki şimdi default olarak sen burada dördüncü sıradaki dili al. Yani 0, 1, 2, 3, 4, yani Türkçe alacak. Şimdi Türkçe kısmında da şöyle yapalım. Sen mesela merhaba gördüğün zaman buraya hello yazdırmanı isteyeceğim. Merhaba gördüğünde hello yazdır. Neden? Çünkü İngilizce bir ifade kullanıyoruz. Ardından Solution Explorer'a geldim. Tekrar sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir item diyeceğim. Burada yine resource file seçili. Aynı şekilde index nokta mesela Fransızca fr nokta resx dedim. Şimdi geldim Translate'e. Translate içerisine merhaba yazdım. İşte Türkçeden nereye çevir? Örneğin işte Fransızcaya çevir. Gelip şuradan Fransızcayı seçelim. Nerede, nerede, nerede? Fransızca burada. Mesela bonjour. Bu şekilde bonjour diye yazılıyormuş. Gelip şuraya yazalım. Bonjour şeklinde. Ctrl S dedim. Bunu da kaydetmiş oldum. Şunları kapatalım. Sonra sağ tuş ekle. Yeni bir tane daha item. 6 tane dilimiz vardı. Hepsi için eklemiş olalım. Mesela index nokta ES vardı. ES sanırım İspanyolcaydı. ES yazmış mıyız? Yazmışız. İspanyolca hola mıydı? İspanyolcaya bakalım hemen beraber. İspanyolca hola. Aynen. Şöyle sen diyelim. Merhabayı gördüğün zaman bize hola yazdır. Kaydettim. Kaydettikten sonra devam ediyorum. Sonra ne varmış? Sonra mesela Yunanca varmış. Ekle. Yeni bir item. Geldim buraya. Sen diyorum.
Index nokta işte Yunanca gr dedik. Gr nokta resks. Mesela merhabanın Yunanca'daki karşılığı, Yunanca'ya bakalım. Bakın şöyle bir şeymiş. Alalım bakalım nvarchar'ı kabul ediyor mu? Merhaba dedim. Diyemedim. Merhaba dedim. Geldim buraya yapıştırdım ve kaydettim. Bu şekilde burası da gelmiş oldu. Sonra Almanca varmış. Tabi bir de Türkçe var. Türkçeyi de alacağım. Şöyle. Yine new item dedim. Almanca için sen diyeceğim index.de, bunu almış olalım. Index içerisinde şöyle merhabanın Almanca'daki karşılığına beraber bakalım. Almancayı seçtim. Hallo olarak yazıyormuş. Güzel. Geldim merhaba dedim. Hallo yazdım. Kaydettim ve son olarak bir de Türkçe'ye alalım. Şimdi ekle dedim. Buradan yeni bir item'ı seçtim. Şimdi burası da diyeceğim ki index.tr.resource olarak bizi karşılıyor. Bu da zaten Türkçe kısım. Türkçe kısım içinde merhaba da mesela merhabanın Türkçe karşılığı da yine merhaba olsun. Şimdi <coughs> bunu da kaydetmiş oldum. Güzel. Information içerisinde bunlar hazır. Şimdi indekse geri geldim. İndekse geri geldikten sonra geldik son aşamaya. Son aşamada artık bunu kullanacağımız kelimeleri burada geçmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için ilk önce şöyle yapacağım. Yukarıya geliyorum. At inject. Inject burada dahil etmek anlamında. Inject Microsoft.ASP.NET Core.MVC.localization.i view localizer isminde bir tane interface var. Buradan bir değişken ismi tanımlıyorum. Mesela localizer olsun. Ardından bunu tanımladıktan sonra yapılacağımız şey şu. Mesela burada neyin gelmesini istiyorsak onu yapacağız. Mesela ben geldim buraya, diyorum ki at localizer olarak sen köşeli parantezimi açtım, çift tırnak içerisinde neyi getireceksin? Merhabayı getireceksin. Bakın merhabanın burada karşılığını görüyor olacağız. Şimdi uygulamaya sağ tuşa tıkladım. Tarayıcı üzerinde göster dedim. Tarayıcı üzerinde göster dedikten sonra bakın merhabanın karşılığı ne olarak geldi? Hello olarak geldi. Niye? Default olarak şeyi almadı mı? Default olarak ben dördüncü sırayı al dedim ama o İngilizceyi mi aldı? Mesela şunu silelim. Bir saniye, bunu sildim. Şuradan bir Fransızcayı mı alacak? Şöyle sağ tuş tarayıcı üzerine göster dedim. Yok, merhaba dedi. Neden? Çünkü burada şu anda 0, 1, 2, 3, 4 diyeceğim. Normalde set default culture'da local variable, tamam, 4. Dizinin dördüncü indeksini ama burada niye bunu almadı onu bir anlamadım. Peki şunu 0 yapalım. Yani bir şey değişiyor mu? 1 yapalım mesela. 1 yaptığım zaman tekrar sağ tuş Tarayıcı üzerinde göster dedim. Göster dediğim zaman hello dedi. Yani bir şey değişmedi. Niye değişmedi ona bir bakıyor olacağım. Peki burada dil desteği kısmı, diğer dillere geçme işlemi nasıl olacak? Şöyle slash, slash'tan sonra soru işareti, culture eşittir. Mesela English yazdım. Enter'a bastım. Burası geldi. Peki TR yazdım. Enter'a bastım. Bakın merhaba geldi. FR yazdım. FR'de de merhaba geldi. S yazdım. Şimdi bu Fransızca'da bir sorun var. Bir saniye ona bir bakalım. Fransızca'da bir sorun var. Resource'te fr, index.fr. Çünkü burada ben merhaba yazmamışım. O yüzden tamam, merhaba dedim. Şimdi gelmesi gerekiyor. Ardından uygulamayı tekrar ayağa kaldıracağım şöyle. Yeniden index üzerinden bir daha göster diyelim şöyle. Burada hello geldi. Tamam. İlk sıradakini alıyor sanırım. Slash. Mesela İspanyolca veya işte Grek dediğimiz zaman Grek'te de bir sıkıntı var. Grek için de bakalım hemen şöyle. Index.grek. Yani bu şeyden kaynaklı olabilir. Acaba Latin alfabesi dışındaki ifadeleri almıyor mu diye bir düşünüyorum. Mesela buraya şöyle yazalım. Ctrl S dedim. Ctrl S dedikten sonra bir kere daha ayağa kaldıralım. Mesela Grek'te bu formatta olduğu zaman geliyor mu? Beraber görelim. Şimdi burada şöyle sayfayı yeniledim. Yok. O zaman burada şeyde bir sıkıntı var. Startup tarafında bir sıkıntı var ya da benzeri bir durum. Mesela gr dedim. Tamam, gr. Burası da index.gr.resx. Tamam. Bu da merhaba. Bu da value. Niye burası gelmedi? Almanca geliyor mesela. DE diyelim. Almanca da geliyor. İspanyolca da geliyor. Fransızca geliyor. Grek. Grek gelmiyor sadece. Grek olmazsa eğer default olarak Türkçeyi alıyor. Tamam. Default olarak. Hatta default olarak Türkçeyi almıyor da default olarak şeyi alıyor. Default olarak Türkçeyi almıyor. Default olarak yazının kendisini alıyor. Burada sadece index.gr gelmedi. Niye index.gr gelmedi onu anlamadım. Bakmak gerekiyor. Index.gr dışındaki bütün değerler gelmiş oldu. Startup tarafına normalde N, F, R, E, S, G, R, T, R ve D, E dedik. Güzel. Peki TR deyince ne geliyor? TR deyince de yine merhaba gelmiş oldu. Şimdi benim amacım burada biraz daha böyle şey kullanmak. Hani birkaç kelime daha kullanmak. Merhaba. İşte diyelim ki bugün. Bugün. Sonra hava. Hava çok işte güzel. Ben mesela bu kelimelerin tamamını Türkçeleştirme ya da işte kendi dillerinde yazmak istiyorum. Ki zaten hani web sitelerinde dil desteği eklenirken menü bazında ekleniyor olacak. İşte ana sayfa, ondan sonra hakkımızda, işte iletişim vesaire şeklinde işte bize, ulaşın diyelim. Mesela ben bunları alacağım. Bugün hava çok güzel. Bize ulaşın. Şimdi bunları tek tek alalım. Mesela Fransızcaya çeviriyor olacağım. Geldim şuradan. Fransızcayı hemen seçelim. Seçtim. Mesela geldim bugün dedim. Bugün hava çok güzel. Bize ulaşın dedim. Bakın şimdi bunların her birini alıyorum. İşte bugün kopyaladım. Kopyaladım bu ifadeyi geldim buraya yapıştırdım. Ardından hava temps. İngilizce'de temperature ya da weather olarak geçiyor zaten. Ardından işte çok şu sanırım çok oluyor. Geldim şuraya yapıştırdım. Güzel ifadesini alalım. Beautiful'dan geliyor muhtemelen bu da. Bize ulaşın kısmı. Announce ve contact. Bunlarda da contact yine contact olarak geçiyormuş. Güzel. Bakın bu şekilde almış oldum. Merhaba, bugün hava çok güzel, bize ulaşın. Şimdi bunu bir de İngilizce'de yapalım. Diğerlerinde artık yapmaya ihtiyaç duymuyorum. İngilizce için şöyle İngilizceyi seçtim. Merhaba, bugün hava çok güzel, bize ulaşın demiş olalım. Mesela bugün today weather very good, us contact diyelim işte. Us contact, bize ulaşın gibi düşünebilirsiniz burayı da güzel. Şimdi bunu index tarafında şöyle çağırmam gerekiyor. İşte merhaba, ardından şunu geldim. Şöyle kopyaladım. Bir boşluk bıraktım. Merhaba. Şunların hepsini işte tek tek Türkçeleşecek olan bütün değerleri yazmam gerekiyor. Merhaba, bugün diyelim. Hava çok güzel. Ardından işte şöyle şunu geldim hatta kestim. Şöyle yapalım. Şu P'nin dışına çıkıp H2 ile yapıştırdım. Şurası da şey olsun. Bize ulaşın kısmı olsun. Şöyle bize ulaşın diyelim. Ardından uygulamayı buradan ayağa kaldıralım. Bakalım Fransızca ve İngilizce desteği bizi karşılıyor mu? Tarayıcı üzerine göster dedim. Tarayıcı üzerine göster dedikten sonra bakın burada default olarak İngilizce geldi. Slash'ımı ekledim. Burada Fransızcayı seçelim. Şöyle Fransızcayı seçtim. Enter'a bastım. Bakın bu şekilde dil desteği bizi burada karşılamış oldu. Resource yapısı bu şekilde kullanıyor. İşte bizim aslında burada esas olayımız neresi olacak? Şuradaki sol menü olacak veya şuradan işte dil seçildiği zaman. Zaten benim amacım buna göre yapmak. Bir sonraki derste yine dil desteği çalışacağız ama bu kez şöyle yapıyor olacağız. Şurada açılan drop down üzerinden benim seçmiş olduğum ifade neyse o seçmiş olduğum değere göre şu sol taraftaki menülerin isimlerini mesela Türkçeleştirebiliriz ya da işte seçilen dil neyse o dile çevirebiliriz diye düşünüyorum. Dil desteği bu şekilde kullanılıyor .NET Core'da.
Bu kadar. Kaç dakika oldu? Çok uzun olmadı. 21 dakika oldu. Bence yeterli. 96. dersimiz böyle. 97'de de dil desteği yapalım. Sonra bir sonraki dersimizde muhtemelen API ve projeyi canlıya alırız. Yavaştan finale geliriz. Belki 98'de 1-2 eksiğimiz vardı. Şu rezervasyon işlemlerini falan onları yapar. Ona göre bakarız. Devam edeceğiz.